CS mi? Ya Allah. Kimse yok ki.
Oh. Buluruz abi, sen yeter ki oynayacağım de. Herkes hemen ışınlanır be.
Tuğkan triggerlanarak uyumak ister misin?
Bak dün 4-3'e aldık.
Triggerlanarak uyumak ister misin?
Dün 4-3 aldık. Nasıl akıyor? Nasıl akıyor? Bak sana diyorum, takımını sen kur ya. Harbi iyi oynayanlardan kur takımını, karşı takım.
Öyle oğlum, ben takımla ilgili bir sıkıntım yok oğlum. Benim sıkıntım yine başta da söyledim. Ben CS'de sinirleniyorum.
Çete odaklanıyorsun çünkü abi.
Hayır, kendim sinirleniyorum. Sonra chatten birine şey yapıp pompalattırıyorum kendimi. Dikkat edin, CS'ye her başladığımda ilk 15 dakika yüzüm gülüyor. O oynuyoruz falan filan. Bir yerde bir şey <laughs> oluyor bana, böyle götüm götüm çekilmeye başlıyorum. Sonra kafam hep chat'e dönüyor böyle. Hadi yaz, yaz, yaz. Rak gibi oynadın abi. Amına kodum deyip böyle çıkasım geliyor yayından. Böyle değişik bir huyum var ya. Emoton niye alacaksın? Abi 19 salmak istemiyorsan bile... Bak bir dakika, bana bunun bir ayarını yaptırsanıza. Dur tamam.
Neyin?
Şu 4-2'nin ayarını yapın ama grafikler güzel olsun.
Tamam öncelikle tamam.
İzleyiciyi rahatsız etmesin baba. Öncelikle ben bir Counter'ın olduğu şeyi açayım. Bir de bana şey lazım Mert.
Tamam bekle, ben gruba yazıyorum CSGO diye.
Hatırlıyor musun? Bir ara oynuyorduk.
Efendim abi.
NPC'ler var. Tak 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 aim çalışıyorsun. Böyle bir kulübenin içinde gibisin.
Tamam var, onun da map'i var.
Ha, o da lazım bana.
Var.
Bana sonra bir hafta verin.
Tamam şimdi öncelikle Nvidia denetim masasını açıyoruz.
Dur. Açacağım. Bekle. Yayını da vereceğim sana. Nvidia denetim masasını açıyoruz. Doğru muyum?
Evet abi. Ekran verirsen hemen gösteririm.
Dur vereceğim. Arkadaşlar bu ayarları siz de yapın.
Masa boyutunu, masaüstü boyutunu ve konumunu ayarla var aşağıda. Orada tam ekranı seçiyoruz.
Seçtik, sıçtık aman abi.
Ondan sonra oyunlar ve programlar tarafından ölçeklendirme modunu geçersiz kıldı. O aşağıdaki de uyguladı.
Tamam. Tamam.
Ohoho.
<laughs> Oh. Bu biraz bozuyordu ama.
Uyguladı.
Dedim uygula. Aç oyunu.
Abi.
Sese dikkat edin. Hiç konuşmayacağım. <coughs> Tamam, özür dilerim arkadaşlar.
Şimdi ayarlara geliyorsun.
Ha, gel profesyoneller, görüntü.
Evet. Onu tam ekran olması lazım yalnız. Onu yapman için.
<laughs> Neyin tam ekran olması lazım? Evet.
Onu artık yapabilirsin tabii. Onu 4'e 3 yap.
1600'e 1200.
1280'e 1024.
Dur.
Aleykümselam.
1280'e 1024.
Onun bir üstü.
Tamam.
Aynen.
Aleykümselam.
Aynen. Tamam şimdi <laughs> değişiklikleri uygula. Şimdi yayında muhtemelen o bir bozulacak gibi.
Hiçbir şey olmaz kardeş. Tamam gel bir de klavyeye. Bak şimdi klavye mouse nerede? Fare hassasiyeti. 0,50 yapacağım.
Ha, onu kısabilirsin.
Şimdi o dediğimiz atölye map'i hangisiydi? Bir dakika, DPI'nin kaç diyorlar? Benim DPI'm...
Alo?
Alo.
Heh. Aslında mouse'un şeyini yüklemem lazım, driver'ını.
Abi oradan DPI ayarını.
Yükleyeceğim abi.
Reis acceleration kapalı mı?
O ne oğlum? Bekleyin.
Bütün problem o olabilir lan.
Bende bir sıkıntı var çünkü yani.
Babali bir başlata mouse yazsana. Driver'dan önce.
Bir dakika yapacağım.
İşaretçi seçenekleri. Heh, ona bas. Evet abi. İşaretçi hassasiyetini artırın tikini kaldır. Yukarıdan bir tık aşağı çek hızını. Bir sekme sola çek. Şu an nasıl? Mouse'un hızını şimdi bir ayarla.
Şu an bu oyundaki gibi oldu.
İyi mi şu an?
İyi. Bir tık hızlı gibi. Ay bir tık yavaş gibi pardon.
Tamam şimdi geri Tamam iyi diyorsan geç oyunu abi.
Bu ne bu? Önemliymiş bu ya. Abi renk değiştiriyor biliyorum.
Tabii canım senin bir sorunun bu olabilir yani.
Tamam oğlum o zaman artı 20 kilo eklendi şu an. Oo bebeğim. Oğlum şu an çok iyi ha. Ben böyle var ya adamı döndüremem bile. Koyayım bunu çok yavaş. Son yaptığım ayarı değiştireceğim.
Ayarları.
Aa bak işte bak ben bunu bu ya. Bak sağa çektiğim zaman gördün mü? İstediğim yere böyle bir bilek hareketiyle bak bileği görüyor musun bileği? Şunu istiyorum ya. Bakayım.
Bu arada alt.
Hiç olmuyor.
No clip açık. Konsol açık.
Tepede kaldım uçup geçiyor. Sen 4-3'e mi geçtin? Lanet olası.
Oğlum ben size sabah hep diyorum 4-3'e geçin diye ya. Bak.
Bu arada bir de Nvidia denetim masasından bir renk ayarı yapıyorsun var. Bir de bak abi şu sana attığımın aynısını kopyala. Bak şu attığımın aynısını kopyalayıp bir...
Bizim
Sen bir onu açtığın zaman Resident Evil'ı.
Abi mermi bazen gitmiyor ya.
korku rüyamız o ya.
Abi o zaten şey. Öyle kolay alışabileceğim bir şey değil. Bak içeriye bak. İçerinin tavanında içeriye doğru bak. Gir içeriye.
Tamam
Dört tane açılmış yeşillikler var ya. Üçünün en kareye yakın olan kısmına ateş et. Dışarıdayken yapma onu istersen. Ha, üçünü kıpkırmızı yap.
Oyunum takıldı a**ına koyayım. Molis ne yaptırdın bana ya? <clears throat> Sesi arkadaşlar bakın. S**ildi şu an bilgisayarım. Ece sesini açar mısın bir saniye bebeğim? Nasıl kurtulacağım ben bundan?
Kontrol alt delete.
Yok yemiyor oğlum.
Allah Allah. Neyse bir yeni bir duvar piece'i.
<laughs>
<laughs> Salak.
<laughs>
Bu sefer tavana asalım. <laughs>
Ay a**ına koyayım ya. S**eceğim a**ına koyayım. Vallahi böyle beni buluyor ya bunlar.
Reis ne oldu şu anda? Hatam verdi o.
Abi şey yapsana. Bir Windows tab'a bas. Ha sen direkt masaüstünü mü kapadın?
Abi Berkay diyor ki kontrol alt delete yaptıktan sonra bir daha delete'ye bassın, o delete enter yapsın bir daha diyor.
Delete enter.
Yöneticiyi aç, delete'ye bas, bir daha enter'a bas. Oldu mu?
<laughs> Tukan abi şu an neleri kapatıyor?
Şu an koyayım.
Gerçekten mi ya?
Niye restartlamıyorsun hacı ya?
Restart at, direkt iptale bas sonra restart'a atarken.
Ha, iptale basarsan bak.
Ses deneme 1-2. Ses deneme 1-2. Gelmiştir. Çete de gitmiştir artık. Ne yapıyoruz? Giriyor muyuz? Çıktı mı adam? Aa.
Var abi adam.
Güçle hareket edenler güç sahibi değiştiği zaman hemen dönerler.
Ben oynarım.
Çünkü onlar gücün ve paranın insanıdırlar. Duruşunu hiç bozmadığı için teşekkür ederim. Saygılar. Sivikçim canımsın. Teşekkür ederim. Abi inşallah bozulmaz ya. Hayır alt yeni masaüstü ya bilmiyorum ben o yöntemi de.
Yok yok.
Normalde Baboli ile biz monitörleri kabloyla bir dokunuş yaptık. Alt tabın bozmaması lazım ama bozdu bundan. Şey bozuyor biraz. <clears throat>
Yine de haberin olsun.
Sesim bozuldu mu? Alo?
Yok şu an düzgün.
Yo, çok iyi şu.
Oo Allah Allah ses bozmadı lan oyun.
Bilgisayar upgrade oldu ama.
Benim abi bu Nvidia s**ti attı benim şeyi ya. Ne zor işler ya. Hayır oğlum yani tab'la shift niye çalışmıyor? Allah Allah.
Ya arkadaşlar.
Tamam Tuğkan abi de gelsin başlatayım. O sırada gidelim.
Abi gelemiyorum.
Ben...
Yani şu an oyun açıkken Steam'i açamıyorum. Arayüz çalışmıyor. Tamam düzeldi.
Ha.
Düzeldi hallettim. Gelmiş olmam gerekiyor. Tamam hallettik. Sıkıntı yok. Emote mod abi çok darlayan var. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Hallederiz. Chat'e çok bakmayacağım. Normal eğlenceme oynayacağım. Vuramasam gibi de oynasam ben eğlenceme bakacağım abi. İyi oyun izlemek isteyenler profesyonel oyuncular var arkadaşlar. Onların yayınını izleyebilirler. Ben CS'de bilir kişi değilim. Ben alışmaya çalışıyorum. Abi böyle şey yazanlar çok deli ediyor beni böyle. Abi çıldırıyorum. Alo abi nasıl vuram? La bir s**tir git a**ına koyayım.
Silver 4 işte onu yazan, öyle düşün. Ben hep öyle düşünüyorum abi. Zaten iyi oyuncu bu tarz biri kötü oynadım bile tepki vermez yani.
Evet iyi oyuncu zaten anlar ya. Herif bilmiyor der yani. Yorumu YouTube'da falan okuyorum. Çok sinir bozucu oğlum ya. Ya çıldırıyorum ne olur söyleyin girmesin şu oyuna. Kendi parmaklarımı yiyeceğim. Geçen gün komandayı alıp götüme soktum. Sen meraklısın götüne sokmaya. Ben oyun oynuyorum ya. Yalnız böyle de insan iyi oynar gibi ha. Şimdi sensitivity'yi değiştirdik.
Benimki yaşlı kalır.
Görüntüyü değiştirdik. Sıçtık bu arada. Çıldırıyorum abi. Yanıyor şu ellerim yanıyor yanıyor. Şu agroyu bir banlayalım.
Odaları ayırak.
Bir dakika dur. Bir kişi daha var. Şunları da banla. Tabii abi 38 bin abone olunca artık şey çıkıyor. Bir şeye bakıyorum, mesajına bakıyorum. Böyle 100 mesajı falan var. Yarısı toksikse banlıyorum.
B B B B B B B B B.
2 mid 3B.
Şimdi bebeğim.
Dur değişmiş.
Short'ta ses aldım. Short.
Vurdum birine.
B'ye gidin lan biriniz artık.
Ha tamam B'deymiş, ben anlamadım bir an. Dalıyorum.
Darlıyor Sting'e.
Çok güzel.
Biri düştü.
Site.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Sensitivity'yi bir tık daha kısmam lazım.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.